Merhaba. Bu arada bu benim Robux'suz hesabım. Haberiniz olsun. Roblox hesabımın adı Roblox 7 büyük harfle. 7 de rakamla, haberiniz olsun. İşte katarsanız kabul ederim. Şu anda annemin telefonu. Şu an misafirlik. Gidiyorum. Bekliyoruz. Ay. Ah, niye bakılmıyor? Ben ona bakayım ayarlardan. Başladı oyun. Hani çağırdı kızlar, neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Kaç param var bunda? Bu hesapta hiç oynamadığım için bu kadar. Gelme. Gelme. Arkamdan şey geliyor. Bunun adı neydi? Neydi o? Voxy miydi? Neydi be? Şunun adı neydi? Unuttum. Çiki olsaymış keşke. Bu ne? İkiniz de küstü. Wow. Türk server mı? Evet, Türk server. İyi, güzel. Şimdi benim hislerim çok güzeldir. Bana güvenin. Ha, bismillah zaten. Kim kimi öldürdü arkadaşlar? Beni öldürmeyin. Evet, birisi birisine vuruyor. Çok güzel. Arkadaşlar yanlışlıkla şu kız, şu gıcık kız beni vurdu. Gösteriyorum hemen. Kendisi de öldü. Bakın bu işte, bu beni vurdu. Ay bu değildi be. Dur, kimdi? <gasps> Freddy katilmiş. Ha evet, şu kız beni vurdu. Ama kendisi ölmedi, çok garip. Bu kız beni vurdu. Baby X A 1464 işte bu kız beni vurdu. Freddy zaten katil, katil misin diye sormuştum. Ama cevap vermedi. Hadi vursana. Bu kız da galiba telefondan oynuyor. Heh tamam. Gel. Yani bunda zıplamıyor yani. Camperlık da yapmıyor. Spam jumperlık da yapmıyor. Jumperlık da yapmıyor. Yapmıyor yani. Bunda vuramasaydım. 10 saat sonra çek. Harita seçeceğim. Bu. Evet, her zaman gibi masumum. Çünkü silahını alacaksın demiyor. Oyun başlıyor diyor. Evet bu.